Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bugün maç günü ve ben videomu maç esnasında yayına veriyorum. Biraz geç kaldık, özür diliyoruz. Çünkü Beşiktaş'la ilgili toparladığımız bilgiler zamanımızı aldı. Günden güne yayınlar yapıyoruz. Günden güne Beşiktaş'ı takip ediyoruz, paylaşıyoruz derken isteklerimiz de oluyor. Abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak desteklerinizi rica ediyorum. Evet, gündemimizde Kara Kartal var. Aybaba Sırbistan'ı sevdi. Kartal'a bedelsiz tangocu ve dönüyorlar da diyebiliriz. Bir kez daha söylüyorum. Bir karşılaşma öncesi videosu, ancak benim düşüncem Beşiktaşlar bu saatten sonra oynayacak oldukları karşılaşmalardan ziyade sadece iki düşüncesi var. O da Ziraat Türkiye Kupası ve gelecek sezonun Beşiktaş'ını takip etmek. Evet, Aybaba Sırbistan'ı sevdi arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. Kartal'a bedelsiz tangocu ve dönüyorlar. Gündem maddelerimiz ve Beşiktaş'ta Samet Aybaba'nın yapmış olduğu talihsiz açıklama ve ötesinde hazır olmayan Hasan Arat'tan bahsedecek oldum. O güzel video geliyor. Beşiktaş gündemine gelen son isim Juventus forması giyen Filip Kostic oldu ki Kartal otuz bir yaşındaki Sırp sol kanat oyuncusu ile görüşmesini gerçekleştirdi. Şimdi biliyorsunuz İtalya'dan bir Ante Rebic faciası yaşadı. Adres yine İtalya. Edindiğimiz bilgilere göre siyah beyazlı yönetim Yıldız oyuncunun menajeriyle yaptığı görüşmede transfer şartlarını masaya yatırmış ve tecrübeli oyuncunun sezon sonunda Juventus'tan ayrılmak istediğini ve bu yüzden Beşiktaş'a transferinde elinin güçlendiğini belirtebilir. Şimdi ben de edindim bu bilgileri. Zaten haber benim haberim. E, siyah beyazlar evet İtalya çıkarması yaptı. Oyuncunun menajeriyle görüştü, çıkarması yaptı derken yani görüşmeler yapıldı. E, görüştü ve Juventus'ta biliyorsunuz İtalya'da bu son yıllarda pek başarıya ulaşamıyor. Başarıyı da özledi ve gündem olarak yeniden kadrosunu güncellemesi İtalyan manşetlerine yansıyor. Ve elinin güçlü olduğu Beşiktaş'ın bir transferi olacak. Çünkü Juventus'ta oyuncuyla yollarını ayırabileceğini İtalyanlar servis ediyor. Kariyerinde Girone, Stuttgart, Hamburg ve Eintracht Frankfurt gibi takımlarında formasını giyen Sırp Yıldız bu sezon çıkmış olduğu yirmi dokuz maçta dört asiste imza attı. Şimdi istatistiklerinde not aldım, önümden okuyacağım. altmış iki kez Sırp milli takım formasını giyen ve üç kez fileleri havalandıran tecrübeli oyuncunun Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? Beşiktaş yani bonservis elinde olan futbolculardan ziyade bonservisi elinde olmayan ama kadroya kalite katacak olan futbolculara eğilmiş durumda. Bu yüzden bonservisi elinde olsun olmasın bu tür hamleler yapıyor. Ama ben hala bir Redmond diyorum. Yani Beşiktaş'a iyi geleceğini düşündüğüm bir futbolcu. Ona kapıyı niye kapattılar? Yani futbol bu kadar gururu kaldırmaz. Şimdi futbolcunun da güncel piyasa değeri kırk milyon euroya kadar yükseldiğini belirteyim ama bu dokuz milyon şimdiki değeri dokuz milyon avroya kadar düştü. iki bin yirmi iki yılında Eintracht Frankfurt'tan Juventus'a on dört nokta yedi milyon avroya transfer olmuştu. Şimdi bakın oyuncunun değeri düşüyor. Zaten düşmese Beşiktaş transfer edemezdi. Ama sizler bu transferi ne diyorsunuz? Bilemiyorum. İtalyanlar çarşaf çarşaf servis ediyorlar. Beşiktaş'a tangocu stoper Arjantin basını müjdeyi verdi. Bir tık ötemizde olduklarından dolayı bu haberleri toparlayabiliyoruz, ala görebiliyoruz. Ha bugün servis ettiğimiz haberler yarın unutulup gidiyor. Bunlar da söz konusu. Bazen kulüpler, dediğim gibi geçen yaz başını hatırlıyorum. Her gün yeni isimler, her gün yeni isimler yurt dışı basını yazıyor. Biz aktarıyoruz. Beşiktaş kaynaklarımız doğruluyor, doğrulamıyor derken bu tür gelişmelere tanıklık etmiştik ki siyah beyazlar da artık bu saatten sonra benzeri görüntüleri tekrar sergileyecekler gibi geliyor bana. Ve Kartal'a tangocu diyorum. Bakın bu haberi tangocunun ülkesi Arjantin basını servis etti. Siyah beyazlar bir yandan yeni teknik direktör arayışlarını sürdürürken ki buna da yer verdi. Tuhaf olan bu. Diğer yanda da kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına ara vermesini devam ettiğini Arjantin basını servis ediyor. Beşiktaş yönetimi listesine dahil ettiği son isim Nicolas Valentini oldu. Arjantin basını siyah beyazların kısa bir süre önce menajeri aracılığıyla görüşme yaptıkları yirmi üç yaşındaki sol stoper Nicolas Valentini ile prensip anlaşmasına vardığını iddia etti. Prensip anlaşması onlara göre tamam. Ama Beşiktaş'a göre evet. Beşiktaş'a göre de tamam. Fakat Beşiktaş yine bakın yine farklı isimleri de araştıracak, listesine alacak. Mesela bir Vitin olur mu, Vitik olur mu diye soracak olsanız Sparta Prans yirmi bir yaşındaki stoperi, o da sağ stoper, bence iyi olur arkadaşlar. Hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın ilgi duyduğu ve aynı şekilde hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın ilgi duyduğu bir başka futbolcu da yine Sparta Prag'da sağ bek, o da Ekvatorlu sağ bek Preciado arkadaşlar. Yaşı da genç, iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Ama Beşiktaş'ın sağlam bir sağ beke ihtiyacı olduğundan bahsedebiliriz ve bu ihtiyacı görecek olan futbolcu olduğunu düşünüyorum. Neydi benim bu sağ bek transferini bitirmeli.
Hani bunun ötesinde şöyle cümleler kuracağım. Bunu sona doğru sakladım. Bakın benim kafamdan geçen düşünceleri aktaracağım. Ancak şu şeyden devam edelim. Bedelsiz bir şekilde gelebilir mi? Beşiktaş bunu kokluyor bu tangocu transferiyle alakalı olarak. Görüşmede kulübü Boca Juniors'la olan sözleşmesinin otuz bir Aralık'ta bitecek olan Valentini'nin her konuda ikna edildiğinde bir Arjantin basını servis etti. Beşiktaş genç oyuncuyla Arjantin ekibinden aldığı ücretin yaklaşık üç katına yakın bir maaş teklif etti. Valentin de aldığı bu tekliften bahsederek Boca Juniors yönetimine yaptığı sözleşme yenileme teklifini de reddettiğini servis ettiler, ilave ettiler. Başkanları ise sözleşme yenileme satışına izin verelim demesine rağmen Valentin'in bu öneriyi geri çevirdi. Niye geri çevirdi? Şimdi haberi güçlendiren detay, çünkü üç katı maaşı teklif ediliyorsa buna hayır demez arkadaşlar. Kimse demez. Çünkü futbolcu öncelikli olarak parayı oynar. Haziran ayında uygun bir bonservis karşılığında gitmesine izin verilmezse Ocak ayına kadar bekleyecek olan bir Beşiktaş'ın da olduğu ifade ediliyor. Şimdi üç katı maaşı verdikten sonra oyuncunun sözleşmesinin bitimine de kısa bir süre kalacağından ötürü oyuncuya şu teklifte bulunmuş Beşiktaş. Diyor ki sen bonservisini al gel, biz sana üç katı maaşı vermeye razıyız diye, alabildiği takdirde alıp gelecek, alamadığı takdirde belki Beşiktaş daha uygun rakamlarda bonservis ödeyebilir ama bu transferi Beşiktaşların istediğini gayet iyi biliyorum. Olmadığı takdirde sarkabilir ki sarkacağını da düşünmüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın şiddetle böyle bir stopere ihtiyacı var. Samet Aybaba'nın sözleri, işin doğrusu hoşuma gitmedi. Çürümüş bir kadroyu aldık dedi. Çürümüş bir kadromuz var diyor. Halbuki bu kadro Ziraat Türkiye Kupası oynayacak. Yani futbolcular hakkında bunları söylemesi bir genel kaptana yakışmadı. Doğru bulmadım. Hasan Arat'ın bir cümlesi, biz Beşiktaş'ın bu durumda olduğunu bilmiyorduk diyor. Oysa ki her şeyi biliyoruz, hazır halde geleceğiz diye demeçler vermişti. Her şeyin farkındayız, bilgimiz dahilinde geliyoruz demişler. Ne zaman? Seçimden önce. Samet Aybaba'ya şöyle bir eleştiri daha yapabiliriz. Devre arası dört transfer senin başkanlığında, genel kaptanlığında yapılmıştı. Oysa ki dört transfer takımın çehresini ve kaderini de değiştirebilirdi. Demek ki yanlış transferleri siz de yapabiliyorsunuz. Bu cümleleri kurmaması lazımdı. Özellikle Ziraat Türkiye Kupası finalini oynamak isterken ve kupayı müzesine götürmek isterken yanlış cümleler olarak değerlendirdiğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.